Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizler için otomobil markalarının logoları ve ne anlama geldiklerini derledik. Günümüzde birçok marka logosunun şekliyle tanınmaktadır. Peki ya otomobil markalarında bu durum nasıl? Gelin hep birlikte otomobil markalarının amblemleri ve ne anlama geldiklerine bakalım. Listemizin ilk sırasında Alfa Romeo var. Alfa Romeo adı Anonima Lombarda Fabbrica di Automobili kısaltması ve Nicola Romeo'nun soy isminden gelir. Alfa Romeo ambleminin anlamı ise beyaz zemin üzerine kırmızı haç, Milano şehrinin simgesidir. Sforza Kalesi'nin kapısından alınmıştır. Taç giymiş, çocuk yutan engerek yılanı ise Haçlı seferlerinde başarısı övülen Visconti ailesinin armasıdır. Listemizin ikinci sırasında Audi var. Şirketin geçmişi 1899 yılına ve August Horch'a dayanmaktadır. İlk Horch otomobili kendisi tarafından 1901 yılında tasarlanmıştı. 1910 yılında Horch şirket dışına atılmış ve kendi adını eski ortaklarıyla olan anlaşmazlıklar nedeniyle yaptığı tasarımlarda kullanamayacak hale gelmişti. Eski Almanca'da anlamı dinle olan Horch, Latince'de aynı anlama gelen Audi'yi kendi markası olarak kullanmaya başladı. 1932 yılında Audi Auto Union'ı oluşturmak üzere Horch, DKW ve Wanderer şirketleri ile birleşti. Almanya'da birleşerek güç birliği oluşturan 4 adet otomobil firmasını temsil etmektedir. Listemizin 3. sırasında BMW var. Açılım olarak Bayern Motor Werken ve sadece fabrikanın baş harfleri verilmiş bir isme sahip. 1929 yılından bu yana uçak motoru üreten BMW logosunda da bunu vurgulayıp aslında bir pervane efektine başvurmuş oldu. Uçak motoru üretiminden otomobil üretimine geçen marka bu logoyu kullanmaya devam etti. Listemizin 4. sırasında Bugatti var. Bugatti markası 1909 yılında kurulmuş olup ismini firma kurucusu Ettore Bugatti'den almaktadır. Bugatti markasının kurulma sebebi yüksek performanslı araçlar üretmektir. Bugatti logosunda 60 tane daire yer almaktadır. Logonun ortasında marka ismi yazar. Marka isminin üstünde ise kurucu adının baş harfleri yer almaktadır. Kırmızı ovalin etrafındaki 60 noktanın ise Bugatti'nin conta eksikliği nedeniyle motorunda kullanılan emniyet tellerini temsil etmektedir. Listemizin 5. sırasında Chevrolet var. Markanın logosu hakkında ortaya çıkan iddialardan biri Chevrolet'in ortak kurucularından William Crapo Durant'in Paris'te bir otelde görmüş olduğu duvar kağıdından ilham aldığı iddia ediliyor. Kanıtlanmamış bir diğer iddia ise Chevrolet logosunun bir rafine yakıt markasının logosundan esinlenildiği yönünde. Listemizin 6. sırasında Citroen var. Citroen ambleminde kullanılan Fransızların çift açılı çavuş simgesi daha önce başka bir Citroen ürünü olan dişli çarklarda kullanılıyordu. 1919 yılında araba yapımına başlayan Fransızlar ürettikleri ilk arabalarında da çift açılı amblemi kullanmayı uygun bulmuşlardır.
Ve listemizin 7. sırasında Ferrari var. Logosunun üst tarafında İtalya bayrağı yer alırken fonu oluşturan sarı renk ise Modena şehrinin rengi, SF harfleri ise Scuderia Ferrari anlamına gelir. Logoda en dikkat çeken şahlanan siyah atın hikayesine gelirsek, 1. Dünya Savaşı'nda hayatını kaybeden bir pilotun annesi olan Kontes Paulina'nın Enzo Ferrari'ye oğlunun uçağı üzerindeki şaha kalkan at figürünü arabalarında kullanmasını ve bunun ona iyi şans getireceğini söyler. Ferrari de pilotun annesinin sözünü dinleyerek şaha kalkan siyah atı logosunda kullanmaya başlar. Logoda siyah bir at kullanılmasının sebebi ise kahraman pilot için bir yas sembolü niteliğinde olmasıdır. Listemizin 8. sırasında Fiat var. Türkiye'de en çok tercih edilen otomobil üreticilerinden Fiat 1899 yılında Giovanni Agnelli tarafından Torino'da kuruldu. Şirket ismini Torino İtalyan otomobil markası anlamına gelen Fabbrica Italiana Automobili Torino kelimelerinin baş harflerinden almaktadır. Listemizin 9. sırasına geldiğimizde Ford var. Ford ismini Henry Ford'dan almaktadır. Logo şirketin kurucusu Henry Ford'un imzasını taşımaktadır. 1930'ların ortasında geçici bir süreliğine Köln Katedrali yer alsa da Ford'un amblemi 1903 yılından bu yana kullanılıyor. Listemizin 10. ve son sırasında Hyundai var. Hyundai'nin logosu her ne kadar italik yazılmış bir H harfi gibi görünse de logo aslında üretici ve tüketici arasında güveni gösteren iki kişinin tokalaşmasını simgelemektedir. Bu videomuzla sizlerle otomobil markalarının logoları ve ne anlama geldiklerini paylaştık. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.